Sokak ortasında kurşun yağdıran şehir eşkıyaları yoldan geçen bir kadını başından vurdu. Kadınsa o anlarda cep telefonuyla kayıttaydı. Vuruluşunu saniye saniye kaydetti.
İstanbul'un göbeğinde bu şekilde.
Ay kafama kafama kan geliyor. Kurşun kurşun bana geldi.
Arabanın üzerine atladı, görüyorsunuz. Kurşun sıkmaya çalıştı. Bak kurşunu sıktı birisine. Kadın vuruldu.
Kurşun kurşun bana geldi. Kurşun bana geldi. Kurşun bana geldi. Kurşun bana geldi. Kurşun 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 bana geldi.
Sokaktaki çatışmayı görüntülemeye çalışırken başından vuruldu. Ölümden milim farkıyla kurtuldu. Cep telefonu kamerasıyla o anları da saniye saniye kaydetti.
Ay kafama kafama kan geliyor. Kurşun kurşun bana geldi.
Kanlı olay geçtiğimiz Eylül ayında Avcılar'da yaşandı. Ertuğrul Kaya ve ailesi eski kiracıları tarafından hedef alındı.
Bunlara bir kere kesinlikle bir arazi mafyası.
Ya bunlar cani. Cani bunlar. Yani bunların insanlıkla alakası yok.
Peş peşe tetiğe basıp aynı aileden dört kişiyi vurup yaraladılar.
Şehir eşkıyaları çevreye kurşun yağdırırken yoldan geçen bir kadın da başından yaralanmıştı. Ama yeni ortaya çıktı, dava dosyasına girdi. O kadın vurulduğu anda cep telefonuyla kayıttaydı.
Bakın kadın vuruldu kafasında.
Ay kafama kafama kan geliyor. Kurşun kurşun bana geldi.
Kadının durumu kurşun kafasını sıyırmış. E, tabii ki bir estetik problemi var. O da tazminat davası açmaya hazırlanıyor. Avukatlarımız görüşme halinde.
Şehir eşkıyalarının kurşun yağmuruna tuttuğu aile de o kadın da şimdi sadece adalet istiyor.
Bu adamlar dışarı çıktı, biri firari, tekrar karşıma gelse ne olacak? Bugün bunu bana yapan yarın başka bir insana yapmaz mı?